Şu şekilde öncelikle tutayım. Ekran görüntüsü alabilmeniz adına inşallah. Şimdi yaklaştırıyorum ve beraber okumaya çalışalım parçamızı. Leyletün asifetün. Evet. Leyletün bir gece. Tabi onun sıfatı var. Asifetün. Rüzgarlı, kasırgalı bir gece. Evet, sıfat mevsuf. Sıfat mevsufuna her bakımdan uyması lazım biliyorsunuz. Hareke bakımından, e, müzekkerlik, müenneslik bakımından, marifelik, nekralık bakımından ve bütün diğer bakımlardan uyması gerekiyor. Leyletün asifetün, rüzgarlı bir gece. Evet. Fi leyletin min leyali şitâil barideti. Fi leyletin bir gece, min leyali şitâil barideti. Soğuk kış gecelerinden bir gecede, evet, hebbet asifetün şedidetün. Şiddetli bir kasırga esti. Evet, soğuk, soğuk kış gecelerinin birinde çok şiddetli bir rüzgar esti. Evet, rüzgar esince ne oldu? Fehtezzetin nevafizu vel ebvabu. Pencereler ve kapılar. Nafize, nevafiz, bab, ebvab. Evet, kapılar ve pencereler sallandı. Yani sarsıldı, sallandı. İhtizazen, öyle bir sarsıntıyla, öyle, öyle bir sallanmayla sallandı ki anifen, korkunç. Bu da ihtizazın sıfatı. Korkunç bir şekilde ne yaptı? Sallandı. Korkunç bir şekilde sallandı. Fehera'an nâsu ila buyutihim. <clears throat> Fehera'an nâsu ila buyutihim. İnsanlar ne yaptı insanlar? Evlerine hızlı, süratli bir şekilde koştu. Aceleyle koştular. Niçin? <clears throat> Taleben lil emani. Güvende olmak adına ve defei ısınmak adına. Güvende olmak ve ısınmak için, güvende olmak ve ısınma talebiyle evlerine insanlar aceleyle koştular. Ve eğlaqu en-nevafize ve pencereleri kapattılar. Eğlaka, yuğliku, iğlak, kapatmak, örtmek. Ve eğlaqu kapattılar en-nevafize pencereleri <clears throat> vel ebvabe ve kapıları.
Tabi bunların sonu niye fetha geldi? Başında harfi cer olmadığı için. Başında harfi cer olmadığı için evet mef'ulun bih gayri sarih. Dolayısıyla doğrudan doğruya harfi cerlerden biri başına gelmediği için sonu ne olur? Mansup olur. Yani nasb edatı olarak fetha gelmiş burada. Ve eğlaqu en-nevafize vel ebvâbe. Pencereleri ve kapıları kapattılar. Havfen. Peki niçin? Havfen, korkarak. Korkarak, endişesiyle de diyebiliriz. Korkarak veya endişesiyle. Min teserrubil matari, evet, ila dahilil buyuti. Yağmurun evlerin içine sızmasından korkarak. Evet. Ve esra'u, acele ettiler. Yuş'ilûnel medâfi'e. Hızlı bir şekilde ne yaptılar? Sobaları yaktılar. Sobaları tutuşturdular. İkinci paragrafımız. <clears throat> İstemerra heyecanul asifeti ve mtele'el cevvu bil gubari. İstemerra devam etti. Heyecanul asifeti, kasırganın şiddeti, değil mi? Kasırganın kullanıyoruz ya heyecanlanmak diye. Evet, bu da kasırganın heyecanlanması, aynı kelime değil tabii. Hani heyecanlanmakla Türkçedeki buradaki heyecan aynı değil. Burada kasırganın hızı, kasırganın şiddeti manasında. İstemerra heyecanul asifeti, kasırganın şiddeti devam etti. Vemtele'el cevvu, cev hava. Vemtele'e doldu. El cevvu hava bil gubari, tozlarla doldu. Ve evrâk-ı şeceri, ağaç, ağaçların yapraklarıyla doldu. Ağaç yapraklarıyla ve tozlarla hava ne yaptı? Doldu. Sümme daha sonra telebbedet el guyumu, bulutlar bir araya toplandı. Telebbede bir araya birikmek, toplanmak. Evet, sıkışık bir vaziyette bir araya toplanmak, birikmek. Bulutlar sonra bir araya toplandı. Fehacebet. Fehacebet geçiş kesrayla yapılır. Fehacebetin nucume vel kamera. Yıldızları, necm, nücum. Evet, çoğulu nücum geliyor. Yıldızları ve ayı kapattı, örttü. Hacebe, değil mi? Hicap oradan gelir, örtü, değil mi? Perde, örtü. Ve lema'al beraku ya da ve lema'al berku, evet, yıldırım çaktı, yıldırımın Şimşeğin parıl, parıltısı ortaya çıktı. Evet. <clears throat> Bu Üstad Bediüzzaman'ın da lemalar diye neyi vardır? Risalesi vardır. Yani parıltılar manasında lemalar. Ve lema'al bergu, <clears throat> yıldırım ne yaptı? Çaktı, parladı. Ve kasafer ra'du, gök gürültüsü, efendim şimşek büyük bir gürültüyle patladı kasafa. Ve sekebetil guyumu <clears throat> ve bulutlar döktü. Seylen minel matari. Yağmurdan bir seli ne yaptı? İçinden dışarıya doğru boşalttı. <clears throat> Yani ortalığı sel su götürdü. Bardaktan bu nasu, evet, yüreddidune. Ehaze de başka bir fiille beraber kullanılıyor biliyorsunuz. Ehaze aslında e, aldı demek <clears throat> ama burada başladı anlamında. Feehazen nasu, evet, şuru fiillerinden. Feehazen nasu yüreddidune dua el matari. İnsanlar yağmur duasını tekrarlamaya efendim başladılar. Tekrarlamaya yüz tuttular, başladılar, devam ettiler. Bir yandan da ne yapıyorlarmış? Durum bu, hal bu iken ne yapıyorlar? Yağmur duasına okumaya devam ediyorlar. Yağmur duası okuyorlar. Ve yusebbihûnallâhellezî, o Allah'ı tesbih edip yüceltiyorlar ki sebbehar ra'du bihamdihi. Ona hamd etmek suretiyle gök gürültüsünün tesbih etmiş olduğu Allah'ı insanlar da ne yapıyorlar? Tesbih edip yüceltiyorlar. Ve yusebbihur ra'du bihamdi rabbih ayette Cenab-ı Hakk'ı hamd ile tesbih eder diyor. Yani yüceltir gök gürültüsü. Evet, vel melâiketu min khîfeti. Korkusundan meleklerin kendisini övüp hamd ettikleri, yücelttikleri Rabbe, Allah'a insanlar da ne yapıyorlar? Tesbih edip onu yüceltmeye başladılar. Ve inde sabahi, sabah olunca, sabah nezdinde yani sabah olduğu vakit. Şimdi deminden şurada bir fiilimiz vardı. Telebbede, bir araya birikmek. Yani bulutlar, el-guyum, bulutlar bir araya birikmişti. Burada tam tersi. Evet, tebeddedet el-guyumu. Bulutlar dağıldı. Birisi telebbede, birisi tebeddede. Bulutlar dağıldı, tebeddedet el-guyumu, bulutlar dağıldı ve laha nuru şemsi, güneşin ışığı ortaya çıktı. Evet.
Feharacen nasu, insanlar da evlerinden çıktılar, değil mi? İlâ a'malihim, işlerine, amellerine, nasıl bir şekilde? Fi himmetin, gayretle ve neşatin, azimle, dinç bir şekilde. Evet. Evet kıymetli öğrenciler, inşallah şöyle bir ekran görüntüsü almanız için, ekran görüntüsü almanız için uzaklaştırayım. İnşallah faydalı olmuştur. Bir başka Arapça metinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.